Kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kanalımdaki hani shorts videolarda yorum atan kişilerin kanalına bakacağım. Şimdi, şimdi burada bir tane arkadaşım var. Ama hiç videosu yok. Durun ben, ben de abone olayım bari. Bakalım. Bu da aynı kanal.
Taşlar gibi parlar. Kalbim taştan ama aşk var.
Kalemliğimi tanıtıyorum.
Hep aynı kişi yorum atıyor.
Birinci kaleme.
Neyse.
Aşk bahçemi süsle.
Bu sınıf arkadaşım. Onun hiç videosu yok.
Nereden?
Abla ne yapacağız? Bilmiyorum kardeşim, ödev yapalım artık.
Hiç Ha tamam. Bu benim abimin eski kanalı arkadaşlar. Buradaki tüm videoları izlememiz zaman olur. Bu yüzden
Gidiyorum abi gaza.
bu videoyu izleyelim sadece.
Şu anda gaza attım Nitan Nayıs'ına. Hadi Nitan Nayıs'ı gazı öl. dört yüz. Ama adam geldi Nitan Nayıs'ını öldürdü abi ya.
Burası abimin kanalı arkadaşlar. Eski kanalıma. Yani yedi abonesi var şu an. İnelim.
Şavdi gözlerin alev gibi, içimi yakar, kül olurum.
Ya bir video dursa internet çekmiyor burada ya. Heh, tamam. Selen Gümüş. Şimdi buraya girelim. Bak şimdi videosu yok.
Şavdi gözlerin alev gibi, içimi yakar, kül olur.
Evet. Bu da bir tane arkadaşım.
Eğer uyan Eğer yarın okula gidecek.
Bir dakika, benim şarkım mı? <gasps> Benim şarkımı kullanmış. Ne oldu ya? Benim şarkımı kullanmış.
Söz ver.
Avatar Dünya.
Sorun bende değil.
Bugün kimin doğum?
Kavgacı
Kızıma ne
Çok fazla videosu var. İzleyemeyeceğim maalesef.
Olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir Anlamı yok gibi.
İnşallah videosu vardır. Yok.
Bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez.
Bu arada şu an eğer videolarınızı görüyorsanız artık.
Şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez.
Bak bunun vardır. Evet, bu, bu kim ya? İlk defa böyle birini görüyorum şu an. Hiç böyle birinin kanalına bakmadım çünkü.
Şeyin bir anlamı yok gibi.
Hı. Bu videoyu geçtik. Başka yorum. Ha, bakın. Bu da babam arkadaşlar ama burada da ben kendi şeyimi yapıyorum.
Hepinize merhabalar.
Yani babam diyor. <laughs> Yani benim kanalım değil ama babam yapıyor. Heh, bakın bakın burada var. Şekerim benim. Kanka ben Ezgi diyor. Tüm videolarını silmiş. Benim yarim yarim dayanamam yandım bittim. <laughs> Buradaki yorumlara bakan bakmayacağız tabii ki. Benim kanalım değil çünkü. Ama burada bakalım. Burada var mesela birkaç tane yanıtlanmayan video var mı? Diyorum. Ya hepsini şimdi ben nasıl gideceğim bakacağım. Lisa'ya bakalım. Evet, çevirdim. Arkadaşlar tüm videoları izleyemeyeceğim. Gerçekten bir yorum. Bu arkadaşım onun kanalında video yok. Eski herhangi. Yani bunun videosu vardır bence yani. Evet tamam.
Tarz kişilerin videoları olmuyor çünkü yani kanalıma yükleyem giremeyeceğim bu.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu sihirli kutuyu deniyoruz. Şimdi
Bunun kanalına girmiştik.
Bu yol uzun, ben beklerim, günahım neyse. Sen canım al ben.
Ne istesen yap ya. Tam da şuraya.
Bu yol uzun, ben beklerim.
Şu videoları.
Bu yol uzun, ben beklerim, günahım neyse.
Bu arkadaşım bu arada. Çekse video. Video var sandım ha. <laughs>
Bak bana.
Ya
Now we do it all the talk.
bunu hiç görmedim. Bak bu kişiyi hiç kanalımda görmedim.
Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar. Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar.
Arkadaşlar ya.
Masalda hep beraber başarı.
üç, iki, bir. Evet, devam ediyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar yani <laughs> onları yapmayacağım tabii ki. Sadece birkaç tane gösterdim artık yani. <laughs> Ne olacak ki? Söylemiş de olur. Ha. Şuraya bir ev yapalım. Burası benim evim değil de. Burayı bir ev tasarlayalım bence, değil mi? <laughs> Hey. <clears throat> Burada başka ışık yok mu ya? Biraz ekran ışığını açmam lazım. Ama nereden? Heh, buldum, tamam. Tamam.
Bu şekilde de ışıkları kapatırsak görebilirim. Evet. Kadın I don't know. Bug'a girdi sanırım. Evet, bug'a girmiş. Ne oluyor ya? Allah Allah. Bu kim? Ben değilim. Tövbe estağfurullah. İyi misiniz kadınlar? Aa, arkadaşlar ya. Sanırım bir bug'a falan girdi arkadaşlar. Ne oldu, internetim mi yok? E, galiba internetim yok, o yüzden biraz beklememiz lazım. Hemen çıkıp gelelim hatta. Çıktım, tekrar girdim. Bir dakika arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yanlışlıkla başka bir yere girdim. Naomi kadın I love yourself to number right. Hadi gelin ya bir şarkı açayım. Drip açacağım hatta. Ama farklı bir yerden. Tabletimden açacağım. Hemen evime girelim. Drip, drip. Drip. Ya bu ne diye algılıyor ya. Kendim yazarsam daha iyi olur. Ana. Ya biz hani evi yeni yapıyoruz ya. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Tamam ya artık. Azıcık kısalım şarkıyı, tamam. Asa benim favorimdir, onu söyleyeyim. Ya şu lambayı. Bir videoda şarkı olmaz nasıl bir şey acaba ya? Arkadaşlar ben sorup sokup geleceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hmm. Şimdi buralarda bir şey bulmaya çalışıyorum koyabileceğim. Tamam, kolayca silinebiliyormuş. Arkadaşlar bir dakika. Devam. İki. Şey, şey, şey. Ya. <laughs> Saman ne alaka ya? Bu tarafa koyalım. Bir de bu tarafa koyalım. Bunu da ortaya koyalım. Hmm. Oyuncular: Sena, Beren, Sevde. Yani ben. Başlıyor. Öf. Ben eşyalarımızı dizeceğim diyecektim de eşyalarımızı kim aldı? Bilmiyorum. Hemen gidip bakmalıyım. Aa doğru. Hepimizin bir tane kıyafeti vardı. Bir tane çocuk gelir. Ah, yine bir tane yapmalıyım. Hemen kıyafet yapma yoluna gideyim.
Bunları silelim. Ve yeni yap, yeni bir tane yapalım. Mesela Beren'i şöyle yapalım. Hmm. Üst olarak bu olsun. Alt olarak da bu. Çorap bunları giysin. Ayakkabı olarak bunları. Bence mont olmadı. Hızlıca onu yapalım. Çanta olabilir mesela. Hmm. Tamam. Beren'inki hazır. Şimdi Sena'ya yapalım. Bence bu oldu. Şimdi hemen tekrardan eve gideyim. Kızlar size yeni kıyafetler getirdim. Aa, nasıl? Durun ama ilk önce bunları ısıtmam lazım. Hı. Bunu Beren için yaptım. Aha, çok güzel oldu. Bunu da Sena için. Çok beğendim. Tamam. O zaman Ee, burada şapka olarak ben bunu takacağım. Bunu ben alırım. Tamam, çok güzel oldu ama bunun içindekiler yok. Bunu buraya koyacağım. Siz oturun, ben eşyaları alıp geleceğim. Hatta yemekler bile var. Siz hazırlayın. Ben şimdi gidip bir şeyler alacağım. Ay. Dur kanka, ben birkaç tane yemek hazırlayacağım. İçindeki bardaklardan alabilsem. Heh, tamam. Ah, kahve makinesi yok. Neyse. Biz de süt koyarız. Aa, ben bir tencereyi alayım da. Bunu ısıtayım ama nasıl? Heh, böyle e, ısındı bile. Tavaya koyunca ısınıyormuş ki. <laughs> Bir tane makarna. Hemen şunu şunun içine koyayım. Isınmasını bekleyeyim. Tamam, ısındı. Ay, hepsi bir araya girdi. Artık sen burada ya. Biri buradayız. Hemen. Heh, tamam. Arkadaşlar hemen ben geleceğim. Part ikide devamı gelecek. Ka- çıkarım. Kaçırmayın sakın.